Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çılgın Kızlar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi kareden son çıkan kazanır oyunun videosunu çekeceğiz. Hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Kübra var. Bugün olarak o bizim YouTube kanalımıza misafir olarak geldi. Arkadaşlar bu arada biz kutu bulamadık. O yüzden poşetleri koyduk ama içini göremiyoruz.
O yüzden böyle dışında farklı farklı marka adları ya da şekillerde olabilir. Evet, söyleyelim bakın.
O zaman ilk turumuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar bir şöyle bir karar aldık. Tam onu netleştiremediğimiz için. Ben böyle buradan Nehir'i çekersem Nehir benim takımımda oluyor. Ama eğer ben mesela adı neydi pardon unuttum, Kübra.
Kübra.
Kübra'yı ben bu iki e, çizgiden atabiliyorum.
Şu iki. Evet. Hadi artık başlasın.
Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım.
Dur ayağını biraz geride.
Geride. Nehir sen de biraz geride. Bu ayağı istediğin kadar öne itmek var mı bunu?
Hayır.
Evet, başlayalım.
Evet.
Üç. İki. <laughs> Bir buçuk.
Ya abi hadi ya.
Bir.
Aldım.
Bir dedi, bir dedi.
Tamam, bir deyince alacağız işte.
Bana boş çıktı ya.
Evet.
Evet.
Lan! Yunus'un
Sen niye iki tane aldın?
Bana kola çıktı. Herkes istediği gibi alır. İstersen dört tanesini alırım.
neyle bana çıkmadı?
Herkes baksın bakalım ne çıkmış.
Ben de bana çıktı. Bana balon çıktı.
Onu biliyor. Cipsim. Oo. Bu arada arkadaşlar iki tane yiyecek etabı, iki tane de
Veriyor.
Poşetleri atmayın.
ya da bir tane eşya. Bunları istediğim gibi yiyebilirim. Bunları... Niye benim suratıma atıyorsun bunu?
Şunu iç versene.
Poşetleri. <laughs>
Ya. Senin adın ne ya?
Kesin sana içecek çıktı. Keşke bana içecek çıksaydı.
Bir içecek, bir cips.
Ay bunu nasıl bağladıysan artık.
İki tane almış da keşke ben içecek çıksaydı diyor bir de.
Evet. Alırım ya yenge, istediğimi alırım ya.
Sana ne çıktı?
Üçün biri.
Balon.
<laughs>
Açamadım ben bunu.
Şişir gari.
Nehir arkadaşımız hızlı davranamadı.
Ver ben biliyorum aşağıda. Ha aldım. <laughs>
Hayır. Durdursana abi.
Var mı? Kübra. Şuraya oturacağını versene.
Hayır abi öyle bir şey yok ya.
Poşet uçuyor abi, alsana poşeti.
Eğer abim eşyayı onu koyarsa öyle alır.
Abi kovmuş.
Gördünüz mü arkadaşlar bu, üçü, bu üçüncü cips verişim herkese.
Ha?
Bardak al gel.
Gelirim.
Siz umarım bana verirsiniz. Vermezler.
Ben sen de Metin ya.
Veririm ben sana.
Ben de vereceğim.
Böyle işte.
Arkadaşlar bant
Şimdi sabah video çekeceğiz diye az yiyelim.
bantları bakkaldan aldık. Yere güzel yapışmadı.
Ha şöyle. Şuraya da bir tel yaptık çünkü bantlar bitti.
Bu arada biz bu poşetlerin içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Abim kendisi hazırladı.
Abi alır mısın şu poşeti? Benim kucağımda kaldı.
Hadi ikinci etaba geçelim.
Evet hadi geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, benim hala şöyle bir krem var. Bana video arkasında çok dilendiler ama bir gırık bile vermedim. Sadece cipslerinden bir ikişer adet vermiş olabilirim. Şimdi de eşya turumuzdayız. Bunlar el yapımı arkadaşlar. Bunları dedem kendisi yapıyor. Evet. Burada bir tane çadır var. Arkadaşlar bu arada ellerimin şu kenarlarındaki karalıklar dut yedik dün. Bir de şöyle bir oturacak var. Bu bebeklerin oturduğu şeyler işte. Hadi. Bir şey söyleyeceğim. Herkes eline gözüne ayağına dikkat etsin.
Okey. Evet.
Herkes bir de biraz geriye çıkıyor. Ayağı geride.
Ben şu an en gerideyim.
Ben şu an gerideyim.
Arkadaşlar bir deyince alıyoruz.
Bak bence ayaklarımız böyle dursun. Öyle şöyle.
Böyle.
Aynen şöyle. Çünkü yoksa diğer türlü atıyorum ben direkt böyle yaparım. Mesela zaten bacağımın üstüne koyuyorum.
Ben de zaten direkt böyle
Bence ben al deyince alalım.
Tamam.
yaparım.
Böyle mi? Aynen.
Ben de zaten direkt böyle yaparım.
üç iki
Hayır, herkes ayakları böyle değecek. Değecek, ben saymam.
üç iki bir
Dağıl demedi, dağıl demedi.
al.
Çadır aldım. <laughs> Ne ya?
Oğlum al. Aldım kaptım.
Dur dur dur.
En oturacak mı oturacak.
Hepsini almayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Gülizar gene aynı
Bedava.
Ben tam çadır alacaktım, siz çadır aldınız.
mağara adamı gibi ikisini de aldı.
Ben de çadır alacaktım, çekildim.
Oo, bu şanslı.
Olsun, en azından oturacak aldım mı aldım. Ben de aldım. O şimdi bir sürü rüzgar var. Onu kırmasın.
Kübra bunu almıştı ama Rümeysa'ya verdi.
Evet, ne yapacağım ben?
Beğenmedi
Bir
Rümeysa abla
hediyesini.
şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada çadırın arkası buraya değebiliyor.
tekerleği dışarıda. Tekerlek dış. Evet, çadır diyebiliyor. Ben, mesela bazı eşyaların uçları falan çıkabilir dışarı. Çünkü karelerim küçük yani. Bant bant geçmedi.
Gülizar bence onu biraz daha öne çek.
Güzel.
Tehlikeye düşebilirsin.
Dur bekle. Ne kalktı? Çadır ve oturacak kalktım ben.
Evet arkadaşlar.
Ben yine bir tane kalktım.
Ya Allah!
Siz görürsünüz.
Gülizar Miss Krem'ini kaptırdı. Biraz bence oturacağını sahip çık. Çok iyi bir alış oldu.
Onlar bana ver, benim sayemde aldı.
Ve arkadaşlar
Ama sen yine zararlı çıktın, alamadın.
Olabilir. Benim oturacağım var mı? Var.
birazdan görüşmek üzere. See you later.
Benim de var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben tam bir şey alıyordum, oturacağı alıyordum. Ondan sonra bizim diyeceği yere düştü, Kübra aldı. Benim sayemde aldı.
Bu arada kola kimin? Arkadaşlar elimi, abi elimi çek. Elimi çek şu an.
Bilmiyorum.
Kimin kolası o?
Benim değil.
Benim de değil. Senin basma yok.
Değil değil.
Videodayız. Fazla mı kaçtın?
No.
Herhalde olabilir.
Ne beklesene lan.
Anne bana ver. Anne bana Açın ben.
Videoya başladı.
Aç aç.
Aç yaptım ya.
Açım. Eyvah.
Şu. Ahmet'in yanında. Yanmadı. Evet arkadaşlar. İki haftalık kuzenimiz var.
Bırakır mısın? Eymen çekil.
Yeni doğdular. Adı Ahmet.
Arkadaşlar bunu o kadar vicdansız ki elimin şurası kesildi. beş dakika suya tutayım ona bile izin vermiyorlar. Bir daha yiyecek kitabında onların bana borcu var verecekler. Ben ama bir daha onlara vermeyeceğim. Ama siz bana vermediniz.
Sen bize kaç tane verdin?
beş tane verdim hepinize. beş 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 verdim.
Evet arkadaşlar, çizgileri kontrol ediyorum şu anda ve daha dışarı çıkan yok.
Bu arada çadır çıkabiliyordu. Bunu zaten söylemiştik.
Evet. Tüm çadır oraya girmez. Büyük eşyalar çıkabiliyor. Tüm karelerimiz küçük. Mesela bunlar
Peki ben şöyle otursam bir şey olur mu şöyle?
hayır. Bunlar küçük mesela. Evet.
Arkadaşlar dün, dün videoda böyle şeyle böyle pantolonla falan
Hiç rahat değil.
Ben hala daha pantolonluyum arkadaşlar.
Ben bugün elbise giydim.
Arkadaşlar dün ben kameramandım ve bugün de kameramanım.
Arkadaşlar bakın yerin üstündeki elbiseyle tacı biz üçümüz, abim de var ben. Doğum günü hediyesi olarak aldık.
daha fazla da hediyeler aldım arkadaşlar.
Evet ama bu sadece bir tane.
Bu sadece bir tanesi.
İki tane tac aldık, bir tane elbise aldık, bir tane kalem aldık.
Ve arkadaşlar bizim köyümüz.
Bir tane kupa aldılar.
Arkadaşlar ben köyü çok seviyorum yani.
Kupa aldılar.
Burayı bu arada buralar hep böyle kayalık falanmış. Yani dedemler böyle buraları da var.
Köpeklerimiz var. Bir tane burada, bir tane burada.
Aa, ben size döndüm.
Yiyecek kitabına geçelim mi?
Evet.
Geçelim.
Ben.
Evet arkadaşlar. Şimdi yine yiyecek etabımızdayız. Haksızlık olmasın diye kazandığımız eşyaları dışarı koyduk.
Evet.
Ee, arada herkes birbirine, yani arada dediği mesela Kübra biz kremini Rümeysa'ya vermek istedi. Bilmiyorum.
Evet bana ver.
Öyle şeyler olabilir. Şimdi böyle poşetleri alacağız. Abi sen üç, iki, bir deyince mi alalım?
Al deyince al.
Tamam.
Tamam alayım.
Üç,
Herkes geride duruyor.
iki, bir, al.
Ya!
Evet arkadaşlar, Rümeysa üç tane aldı. Nehir de bir tane aldı.
Cheetos.
Nehir'e çitos çıktı.
Ben bir şey alamadım. Olabilir.
Ley.
Her zaman birinci olacağım diye bir şey yok burada sonuçta.
Rümeysa'ya sucuk.
Ay!
Sucuğu nasıl yiyecek abi?
Birazdan da çıra mıra koyarız.
Başlarım aldım hiçbir şey.
Cheetos çıktı.
Hem de uçacak poşette.
Eymen sen poşetleri topla. Eymen o güzel bir iş, poşet toplayıcı.
Arkadaşlar bak.
Bak uçacak Eymen, hadi o, o görev senin.
Rahim.
Şu iki gariban.
Çıkarınca oturacağız zaten.
Şu iki gariban bekliyor da.
Bana Rümeysa ile ikimiz sona kalacakmışız gibi geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şeyler aldım.
Ellerim hep toz oldu. Arkadaşlar ben çok mutluyum. Ozma çıktı.
Ne oldu?
Ülker. Coco Star diye atıştırmalık. Böyle kendi kalemi temizlemek için böyle cips kırıkları falan gelmiş.
Salak kal temizleniyor onunla.
Yıkarsınız altına. Çiğ sucuk gelmiş ne mantıksa. Neyse ben çiğ sucuk da seviyorum. Kurt yapıyorum ha. Böyle de süpürge altlığı gelmiş.
Arkadaşlar ben bu tur hiçbir şey alamadım.
Ben de. Evet ben de.
Ben aldım. Toz aldım.
Bir de cips almıştı, o da bitti. Çıkıyordu.
Arkadaşlar elemeye çalıştım. Kendimi
Evet arkadaşlar, şimdi de sırada eşya etabı var. Geçelim mi eşya?
Bence geçmeyelim çünkü zaten son biraz elemeye çalıştım.
Evet.
Tamam.
Tamam, okey.
Herkes ayağa kalksın o zaman. Ya. <laughs> Oturabiliriz ya.
Eğer arkadaşlar şöyle eşya şeyleri mesela şöyle diyeyim. Aslında tablette internet var mı? Şu an.
Var, var.
Ee, eğer mesela bir kişi mesela bir konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Rümeysa! Bir şey anlatıyorum burada. Bak şimdi eğer dördümüzü birbirimize eleyemezsek, diskalifiye edemez, diskalifiye edemezsek abim oradan bize sorular sorsun, biz o soruların cevabına göre şey yapalım. Eğer diskalifiye edemezsek. Yoksa çünkü bu video bitmez arkadaşlar.
Tamam.
Ben de.
Abi cipsin üstüne bas.
Evet. Evet.
Şimdi işte birbirimizi diskalifiye etmeye falan çalışacağız. Çadırım da burada. Unutmadım çadırımı.
Bir bir yapacağım.
Onu üfle. Onu üfle.
Hemen onu yıka istersen.
Hey yık.
Oturan içeri al biraz.
Kim ben? Tamam.
Neyse bantları çıkarma lütfen.
Bantla çıkarmıyorum. Buralar falan hep cips kırığı olmuş arkadaşlar. Günah gireceğim.
Yıkadın mı hemen onu?
Evet.
Burada da bir gerizekalı.
Çekecekler ya. Söylüyorum, bence birbirinin takımını almak olmasın, sadece diskalifiye etmek olsun.
Aynen.
Evet.
Aa, kesin be- beklenmediğim bir anda birisi beni diskalifiye edecek. Beni de.
Şu anda en savunmasız Nehir. Aa! Diskalifiye!
Ha, yes.
İlk başta elenen kız.
Hayır bırakıyorsun.
Yo bırakmıyorum benim.
Diskalifiye oldu.
Hayır.
Arkadaşlar ben diskalifiye oldum.
Şuraya şuraya geç şuraya.
Ee, sinirim bozuk. En, en son diyeceğim var yani.
Peki en son mu olsun biliyor musun?
Neyse bakalım. Evet şimdi karemizde üç kişi kaldılar.
Var ya, ben hiç Rümeysan çıkacağını beklemiyordum.
Ben de. Dengesini kaybetti çocuk.
Kesin ikisi de benim üstüme oynuyor. Ne, niye benim elimden tutuyorsun ya?
Şu an
Zamanı değil. Bir ayağım dışarıdayım.
Nehir çıktın. Evet arkadaşlar. Nehir arkadaşımız da diskalifiye oldu. Şöyle göstereyim.
Yeni geçebiliyoruz mu artık ya?
Oğlum bu güzel. Ne yiyeceğim mi?
Dolaşalım bari.
Dur dur sen.
Tamam dolaşalım.
Ay buraya gelemiyorsun. Ben yanıyorum.
Ne diyeceğim mi?
Sucuk kaldı. Ya şaka gibi. Sanki dövüşüyoruz ya. <laughs>
Çeksen diskalifiye olacak. Evet. Kübra arkadaşımız da gitti. Ve şampiyon. Evet arkadaşlar.
beş yüz T L'mi alayım lütfen.
Birincimize beş yüz T L ödülümüz vardı.
Dün Nehir iki yüz T L almış. İçim o kadar çok gitti ki anlatamam. Bugün de ben beş yüz T L alıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi Gülizar arkadaşımızın ödülüne getirelim.
Şöyle fotoğraf çekelim. Evet şimdi arkadaşlar ben beş yüz lira olmaz dedim. Bari yüz lira daha verelim. Şöyle hemen sayayım. yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz. altı yüz T L'm oldu yani. Bunu çatır çutur harcarım. Hiç umurumda da değilsiniz. Paralarınızı şey yapmayın. Zaten yakında bayram var arkadaşlar. Bayramda bu açıklarını toplarlar. altı yüz lira benim, çok mutluyum. Rümeysalar da bebeği sevmeye gittiler. Öyle işte. YouTube kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şurada e, Instagram hesabımız var. Şurada da Facebook hesabımız var. Oraya da üye olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.